Ben yanlış hatırlamıyorsam dün e, şey yaptıydım. Siz getirin adını. Ben yeniden bir başladım. Çünkü çok bir karmaşık oldu işte, yok e, öldüydük vesaire. E, o sıkıntıları yaşadıydık. Kaldığımız yere tekrardan geldim. Aynı düzende geldim. Yani herhangi bir fazlalık ve eksiklik yok. Her şey aynı. O yüzden e, yani buradan kaldığımız yerden devam etmiş olacağız. Öyle söyleyelim. Ve yani fazlalık bir tek şu taş yığını var. İşte tamamlayamadığım şu iki şey var. Ee, bugün biraz fazladan bir şey, yani tekrar bu mağaraya girmem gerekiyor. Çünkü burada içeride olan e, malzemeleri tekrar almam gerekiyor. Çünkü onları diğer oyunda kaldı. Hatta hemen yapalım. iki dakikalık iş. E, fazladan bir şey yapmayacağım. Yani herhangi bir, bir saniye çakma çakalım. Heh. Zaten çok bir şey yok burada. <clears throat> Ananız. Evet, sakin. Tamam. Ee, buradan sonrası. Yani buradan aşağı inmenin yolunu bulmamız gerekiyordu. Saat vardı. Ha işte bak fazla işte bu var. <clears throat> Bulunan yolcu diyor. İşte burada niye ateş var bu arada? Başka. Aa, ilaç. Hatta evet, nerede o ilaç? Şunun bir tanesini yiyelim. Bunu da almış olalım. Evet. Şuranın devamına bakalım. Burada ne vardı? Ya burada su vardı. Bunun ötesi gidilmiyordu. Herhangi bir şey yok. Belki daha sonra tekrardan bir bakarız. Herhangi bir şey var mı yok mu buluruz. <clears throat> Kol saati vesaire. Ya bu kadar yani. Başka hiçbir şey yok. Sadece bir tane daha yolcu bulmuş olduk yani. Daha doğrusu ölüsünü bulduk. Şimdi son bir yolcu listesine de bir bakalım. Ee, bulduğumuz yolcu sayısı kaçtı? Ee, şurada yukarıda neredeydi? Yapılacak. Bu ne? Ha, hayatta kalmanın temelleri vesaire. Ona gerek yok. Ana endeks. Yapılacak istatistikler. İltihaplı için aloe bul. Aloe vera bulmam gerekiyormuş.
Hayatta kalan gün iki. Allah Allah, ben bulamadım ya. Ana endeks, depo, mobilya, mesela doğa rehberi, notlar. He, bu notları bulduk vesaire vesaire. Tamam. Çakmağı kapat. M'ye basınca harita. He, haritayı da bulduyduk. Şu an hareket ettiğimiz yer şu. <clears throat> Eee, aa bak mağarayı acaba. Evet hakikaten ha, bak mağarayı işaretlemiş oldu. Ama şurada da bir mağara gözüküyor. Şimdi şu arkada bir hani öldüğün zaman bu tarafta ee, öldüğümüz zaman bizi en son oraya bir onların bir mekanı var. Oraya götürdüler. O aşağısıydı ama biz yukarıya doğru keşfedelim. Biraz aslında zırha ihtiyacımız olacak vesaire. Inventory'mize bakalım. Yani kemiğimiz var, biraz halat var vesaire ama misal bundan craftlayabileceğimiz bir şey var mı? Yanan zırh, kemik zırh. altı kemik, üç tane bundan. Kaç tane var bundan? Tam altı tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç. Birleştir. Çıkar. Nereye gitti lan? Kemik zırh. Giy. Tamam. Çok bir faydası yani vardır. Muhakkak faydası vardır da. <coughs> Spear'imiz var mıydı? Bu ne lan? Kırılmış oyuncak. Timmy'nin oyuncağından bir parça. Bir sürü Timmy'nin oyuncağı gerekiyormuş. Anladım. Açlık, susuzluk vesaire biraz var. Burada su içemiyoruz. Tamam. Şimdi haritayı açalım tekrardan. Böyle yukarıya kadar gideceğiz dümdüz. Bu arada stick de bulmam lazım. Böyle ara ara birkaç stick toplayalım. Bak buralarda muhakkak bir yerde bir mağara girişi daha vardır diye düşünüyorum. Aa, enerjimiz hep böyle düşük kalıyor. O zaman bundan yiyelim bir tane. Bir tane daha ye. Haritayı açalım tekrardan. Ben sadece bu taraftan ilerlemek istiyorum. Yani haritanın mümkün mertebe en sağından sağından gidelim. Biraz keşif yapalım.
<clears throat> Yani oyunda böyle sağlam güzel silahlar var mı yok mu hiçbir fikrim yok ama varsa çok iyi olur. Yani bossları kesmek biraz zor. Yani belki şeyleri de daha kolay kesebiliriz. Nedir onların adı? Normal e, yam yam diyelim. <clears throat> Bak o tarafta hiçbir şey yapmadık. Ha, haritanın sonu bu taraf. Tamam, demek ki bu tarafta çok böyle çok aşırı kayda değer bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Neyse böyle bir gelelim bakalım. Hadi, ha gayret. Yok, çıkmıyor. Dikkat etmem lazım, bir yerimizi kırmayalım. Vallahi hala bir mağara arıyorum. Yani muhakkak böyle daha iyi silahlar vardır ya. Aa, domuz. Ya vallahi bu saldırısı uğraşalım. Tamam ya. Heh, o iyi, güzel kestik. Biraz et bulduk en azından. <clears throat> Eti de al. Oba. Tamam, kafasına gerek yok. Mağara çıkıntı girinti bir şeyler. Bu ne? Girilmiyor. Hep böyle şeymiş gibi böyle harbiden girintili bir mağaraya baksana anasını. Yok. Okey, yapacak bir şey yok o zaman. Aha. Sapanla saldıran hobbit misali. Ne alaka? Herhangi bir kamp vesaire var mı burada? Yok. Bu arada bunun kısa yolu neymiş? Uçak baltası bir.
Neyse bunu kıralım yıkalım ki geldiğimizi hatırlayalım. Merhaba, hoş geldin. Ha, yıkılmıyor. Okey, o zaman devam. Hatta şöyle biraz daha bunu çekelim. Sesimiz daha güzel gelsin. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Haritaya bir daha bir bakalım. Şöyle kenardan kenardan geliyoruz. Ama biraz fazla kenardan geliyoruz gibi. E, çık bakayım. Meşale yapamıyor muyuz? Neymiş bu? Heh, aynen. Çok güzel. Güzel. Ya anasını satayım, karanlıkta da bir bok görünmüyor lan. Karşıma lapsi çıksalar. Ee, mağara ve gece parlaklığı. Bunu nasıl? Yani ideali bu mu? Enteresan. Bence bir, hiçbir fark yok. Ya var ya, böyle çok kötü oldu be. Bok yoluna gideceğiz gibi geliyor ama. Bak oradan sonrası kar vesaire. Bence şuraya ufaktan bir barınak, e, ateş yakalım. Eyle yak. En azından sağa sola bir... Aha geldiler. Aman. Lan. Asiktir. Lan. Gel lan buraya. Bak çakmağım söndü senin yüzünden.
Tamam, harika. Gel bakayım. Al C L'de biraz harla. Nereden ateş? Bunu da koy. Bir ceset daha olması lazımdı. Üç kişi öldürdüm. Lan. Bak aşağıda nasıl koşuyorlar deli gibi. Kanla kaplanmış enfeksiyonu önlemek için ne? Önlemek için yıka diyor. Bunu da koy. Yakalım gitsin. Vallahi geceyi bir şekilde atlatacağız. O işi çözdükten sonra bir ufaktan bir barınak da yapabilirim aslında. Barınağın bize maliyeti ne? yirmi altı yaprak, on dört stick. on dört stick işte biraz sıkıntı yaratacak. Harika. Daha fazla kemik toplayamıyorum. Hadi bakalım, birkaç stick daha toplarız herhalde ya. Şimdi kemiklerden kaç tane oldu lan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç. Mesela daha büyük böyle zırh. Geliştirilmiş mızrak diyor. Oba. Tamam. üç tane kemik. bir, iki, bir, iki. Ne istiyordu? Sopa. Lan stick yok işte, anasını satayım ya. Hep şu stick eksik. Parayla harla. Tamam, bunlara çok ihtiyaç yok. Heh, stick ağaçları çok güzel. Keşke daha fazla stick taşına bize. Yani epitopu böyle yedi sekiz tane ya var ya yok yani taşıyabildiğin. Bu ne lan? Gel lan. Ya niye kaçıyorsun? Gel. Ya ateşin başında kapışmam lazım. Benim biraz bir şey görmem lazım ya. Şöyle yapalım.
Oğlum bunlar beni var ya ağzımıza sıçmaya gelmişler. Oğlum enerjim yok yemin ediyorum var ya. Ananı sikeyim korktum lan. Sen yat yere lan zıbar. Lan. Lan. Ulan ağzına mızrak soktum gene ölmedi. Aman. Huh, iyi yırttık ha. Gel seni de bir yakalım. Aleykümselam. Hey Kristoka. Oba. Su ihtiyacımız var. Suyu neyden alabiliriz? Hindiba diyor mesela. Bunu birleştir. Neye birleştir? Enerji karışımı. Teşekkürler. <laughs> C deyip kaydedelim. Aslında uyusak da güzel olur ya. Bence uyuyalım. En mantıklısı o. Tamam. Ateşimiz de yandı.
Hadi. Kemik ne lazımdı? Sopa lazımdı. Çek. Craft yapılmış yay. Tamam mı? Bir tane bundan birleştir. G. Ne, nereye gitti yay? Heh, yay burada, hatta ışıklı. Ha, ona gerek yok. Ne lazımdı? Geliştirilmiş mızrak. İki tane bundan. Bir tane mızrak. O zaman dur bir saniye, önce mızrak yapacağız. Bunun için de stick'e ihtiyacımız var. Ay anasını satayım ya. Ne stickmiş anasını. Tamam süper. Şimdi bir iki de bir tane mızrak yaptık. Geliştirilmiş mızrak. bir, iki, üç, bir, iki. Kalsın. Zehirli silah. Yakıcı geliştirilmiş mızrak. Bir tane içki, bir tane kumaş diyor. Of. İçinden geçerim. Bunu L ile yakıp mı? Bu ne? Heh, ne benim kamp ateşim neredeydi? Heh. Şimdi benim zırh ihtiyacım var. iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç. Kafatasından ne var? Craft yapılmış sopa. Gerek yok. Var sopamız burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç. Nerede? Heh. bir, iki, üç, dört, beş, altı, hop, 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 hop. Tamam, hadi gidiyoruz. Oo, çok et. Tüh be, keşke. Bak ya, iki dakika. Aleykümselam. <laughs> Öpüyorum onu kocaman.
Ateşi yakalım. Ufaktan bir yemek yememiz lazım. O yüzden balığım var, balığım. Aa, taze diyor. Tamam koy, fark etmez. Bir iki tane balığı koy. Su ihtiyacımız var ya. En kötü ihtimal bir tane soda içeriz. Yapacak bir şey yok. Belki balıkla beraber <clears throat> em, sen getir adını. Dıdıdıdıdıt. Hani su ihtiyacımız da giderilmiş olur. Çok oyalandık. Oh. Aa, ama bunu her zaman kullanamıyorum. Ama olaya gel lan. Efsane bir şeymiş. Şu an bunun damage'i ne kadar? Hız, hasar. Vallahi bizim baltadan iyiymiş. Oba, balık tek attı lan yemeğimize. Ama su ihtiyacımız gitmedi. O yüzden de hemen bir tane soda iç. Şimdilik kurtarır. Evet, karlı yere gitmeyelim. Çünkü muhtemelen üşüyeceğiz orada. Onun için e, artık bir çözüm var mı yok mu bilmiyorum ama bir deneyelim bakalım. Eğer üşüme olayı gelirse çıkarız tekrar oradan. Ha? Benim aloe vera da bulmam lazım. Acaba gidilmiyor mu ki hiç oraya? Haritanın sonu galiba orası değil mi? Aynen. Aşağı yukarı. Tüh. Lan. Aa, bak üşümeye başladık burada. Ben buradan sonrası artık üşüyoruz. Donuyoruz hatta.
Gel lan. Kaç kişisiniz? bir, iki, üç. Tamam, sizden korkan sizin gibi olsun. Gel hadi bakalım. Aa, dört kişisiniz. Olsun. Aha. Anam. Hadi gel. Aleykümselam Bay Hayalet. Hoş geldin. Hadi. Lan. Ee, evet. Kim lan o? Aha, burada. Gel. Az önce kaçtınız, gel. Aha. Nereye gitti lan? Öl. Z aman ha. Heh, bu da öldü. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Enerjimiz çok çabuk bitiyor ya. Bu neydi? Enerji yeniler. Oyna bakayım. Güzel, biraz psikolojiye iyi gelir müzik. Tamam. Yeter, şurada biraz stick gördüm. Aleykümselam. <laughs> Hoş geldin.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç. Şunu da giy. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç. Tamam, bunu da giy. dört zırhımız var. Aha. Vallahi suya, suya da iyi geldi. Süper. Evet, haritaya tekrardan bir bakalım. Nereye kadar gelmişiz? Bak bayağı gelmişiz. Hatta rotamızdan şaşmayalım. Biz kenardan kenardan devam edecektik.